Merhaba değerli voleybol severler. Vodafone Sultanlar Ligi iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu öncesi değerlendirmelerimize devam ediyoruz. Bugün Fenerbahçe'yi inceleyeceğiz. Ama önce hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olarak bildirimleri açmanızı ve yayını beğenmenizi rica ederim. Bu kanal maddi bir beklenti ile kurulmuş olmamasına rağmen voleybolu geniş kitlelere sevdirme amacına hizmet edebilmesi açısından abonelikler ve beğenmeler çok önemli. Ayrıca kişisel görüşlerinizi de paylaşabilirsiniz. Sizlere en kısa sürede dönüş yapılacaktır. Fenerbahçe son on yılı göz önüne aldığımızda voleybola ciddi yatırımlar yapan, bunun neticesi olarak da son on yılda dört lig şampiyonluğu kazanmış bir takım. Buna karşılık her sene hedef olarak belirlenen Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna bir türlü erişememesi gerek taraftarlarını gerekse kulüp yönetimini hayal kırıklığına uğratıyor. Her sene yapılan yıldız oyuncu transferleri bir türlü istenen kupayı kulübe getirmedi. Bunun için farklı nedenler ortaya koyabiliriz. Kadrosunda Vargas, Ana Cristina, Arina Fedorovtseva gibi yıldızların yanı sıra dünya voleybolunun saygı duyduğu büyük kaptan Eda Erdem'in de bulunduğu kadro bir türlü Şampiyonlar Ligi kupasını ikinci kez kulübe getiremedi. Yağ var, un var, şeker var ancak helva bir türlü yapılamıyor. Çünkü helva yapmayı bilen şef bir türlü kadroya kazandırılamadı. Bugüne kadar kazanılan tek Şampiyonlar Ligi kupasında takımın başında Zé Roberto vardı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda ise takım Feneglio ile başladı, Abbondanza ile bitirdi. Antrenör olarak düşük profilli isimlerin tercihlerinin yanı sıra antrenman temposunda da ciddi sorunlar olduğu gözlenen Fenerbahçe yine aynı hedef, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu doğrultusunda kadrosunu güçlendirdi. Takımdan Stişak, Meliha, Vuçkova, Atanasijevic, Dicle, Dırça ve Özlem ayrıldı. Bu oyuncuların yerine Yasmen, Hande, Korneluk, Fatma Beyaz, Helin ve Milenkovic transfer edildi. Ayrıca Yuan ve Li Yingying ile sezon ortasında transfer edilerek takıma katılacağı söylenmekte.
Transferler gerçekleşse bile bu oyuncuların Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren takımda yer alması mümkün olacak. Biz değerlendirmelerimizi Çinli oyuncuların gelmeyeceği varsayımından hareket ederek yapacağız. İsterseniz ben size ekrana e, yeni gelen oyuncularla oluşan kadroyu yansıtıyorum. Evet, bakın burada yıldızla işaretlediğim oyuncular e, bu sene takıma katılan transferler. Bu transferler doğrultusunda takımın yaptığı ilk hazırlık maçının saha dizilişine de şöyle bir bakalım. Evet, Fenerbahçe son hazırlık maçına yukarıdaki gibi bir dizilişle çıktı. Bu diziliş Orro'nun servis atma pozisyonunda olmasıyla e, oluşan diziliş. Orro serviste, e, Aslı ve Hande arka savunma bloğunda. Aslı burada e, libero ile değişmiş olması gerekiyor. Oradaki değişiklikten sonra da servis atılacak ve e, oyuncuların yeni dizilişleri şu şekilde olacak. Onu da yerleştirdim. Bakın Vargas'la Arena yer değiştirdi. Aynı şekilde libero ile de Hande yer değiştirdi. Bu e, güncel kadro isterseniz ekranda kalsın. Güncel dizilişle beraber. Fenerbahçe'nin kadrosunda ivedilikle güncellenmesi gereken mevkisi pasör pozisyonuydu. İyi bir pasör olmasına rağmen oyun istikrarını sağlayamayan Dırça'nın yerine İtalyan pasör e, Alessia Orro transfer edildi. Orro'nun yedeği geçen sene olduğu gibi Aurelia olacak. Orro için herhalde başlı başına bir program yapmak mümkündür. Fenerbahçeli taraftarların pasör istiyoruz şeklindeki feryatlarına yönetim dünyanın en iyi pasörlerinden birini üstelik de çok ciddi kaynak harcayarak getirdi. Sempatik tavırları ve gülen yüzüyle daha ilk günden e, taraftarın sevgilisi olan Orro, üstün e, yetenekleri ve oyun bilgisinin yanında belki de ülkemizde en iyi defans yapan smaçör unvanına da erişebilir. Orro, ülkemizdeki üst düzey pasörlerin birçoğundan daha iyi savunma özelliklerine sahip. Hazırlık maçında gördüğümüz kadarıyla da henüz orta oyuncularla uyum yakalayamamış olsa da kısa zamanda bu açığı da kapatacaktır.
Sonuç olarak Orro ve Arelya beklentilerinin e, zirveye taşındığı pasörler olarak sezona başlıyorlar. Sözleşmesi biten pasör çaprazı Stysiak yerine Yasmen transfer edildi. Stysiak'ın kadroda olduğu iki sene boyunca bir türlü istediği süreleri alamaması ki bunda kendisinin düşük performansı ve güven vermemesi de etkili oldu. Takımdan ayrılma isteğini dile getirdi ve yerine Amerikalı oyuncu Yasmen alındı. Yasmen e, çok üst düzey bir pasör çaprazı olmamasına rağmen takım içindeki rolünü bilerek geldi ki bu çok önemli bir konu. Uzun süre Vargas'ın arkasında yedek kalmayı sorun etmeyeceği anlaşılmakta. Yasmen'in güvenilir bir yedek olarak kadroda bulunması Fenerbahçe'nin kadro zenginliği açısından çok önemli. Bu pozisyonun esas sahibi Vargas için bir şey söylemeye gerek yok sanıyorum. Geçen sezon dizinden yaşadığı sakatlık onu derinden etkiledi. Uzun bir süre forma giyemedi. Sakatlığı geçtikten sonra da kendi smaç yüksekliğinden vuruş yapmakta oldukça zorlandı. Hatta denebilir ki e, smaç vuruş yüksekliği üç metrenin üzerinden nadiren smaç vurabildi. Son Dünya Şampiyonası'nda bu yüksekliğe zaman zaman çıkabildiğini gördük. Savunmada da iyi işler yapabilen Vargas'ın en büyük eksikliği ise e, plase vuruşlar. Bu vuruşları mutlaka çalışması ve geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Orta oyuncu rotasyonunda Fenerbahçe geçen sezonu Aslı ve Eda ikilisiyle sürdürdü. E, yabancı kontenjanına e, takılan Vuçkova genellikle Avrupa kupalarında süre aldı. Kaptan Eda'nın yaşının ilerlemiş olması sezon içinde daha az süre alabileceği gerçeğinden hareketle uzun boylu Polonyalı orta oyuncu Korneliuk transfer edildi. Polonya milli takımında başarılı oyunlarını izlediğimiz oyuncunun Fenerbahçe'ye büyük güç katması beklenmektedir. Korneliuk iki metre boyuyla Fenerbahçe'nin file önünde fark yaratması ve e, hızlı paslarla skora bir an evvel ulaşabilmesi takımdaki en büyük beklenti. Ancak bir de bunun e, tersi var. Hızlı voleybol oynayan takımlara karşı Korneliuk sorun yaşayabilir. Çünkü köşelere yetişme konusunda zaman zaman ciddi sorunlar yaşıyor. Ee, ancak Yine de Korneliuk Fenerbahçe'nin ortada ciddi bir eksikliğini kapatacaktır. Kadroya bu yıl transfer edilen diğer bir orta oyuncu Fatma Beyaz. Fatma tercihim, e, tahminime göre kadroda dördüncü orta oyuncu olarak yer alacak. E, gelelim smaçör pozisyonuna. Bu mevki Fenerbahçe'de akıl oyunlarına sahip olması gereken bir e, mevki haline geldi. Arina, Ana Cristina, Hande, Liza ve e, Milinkovic'ten kurulu smaçör rotasyonu kağıt üzerinde oldukça güçlü gözükmekte. Hem Arina'nın hem de Ana Cristina'nın çok etkili smaç servisleri var. Üstelik hücum güçleri de çok yüksek. Ancak defansif özellikleri oldukça zayıf. Manşet almada her iki oyuncunun da ciddi problemleri var. Bu açıdan baktığımızda ve yabancı kontenjanı göz önünde bulundurulduğunda Arina ve Ana Cristina'dan sadece birinin oyun içinde süre alması gerekiyor. Smaçör rotasyonunda Türkiye Ligi maçlarında Hande'nin yeri şimdilik garanti gibi. Bunda Ana Cristina'nın milli takımda geçirdiği sakatlığın da göz önünde bulundurmamız lazım. Çünkü Ana Cristina belki de ilk yarının sonuna kadar Fenerbahçe'de forma giyemeyecek. Bu durumda da Hande zaten doğal olarak oynamak durumunda bulunuyor. Ana Cristina'nın sağlığına kavuşup kadroda yer almaya başlamasından sonra Türkiye Ligi maçlarında hem Arina'nın hem de Ana Cristina'nın aynı anda süre alabilmesi için orta oyuncu rotasyonunda Korneliuk'un kenarda oturması gerekiyor. Bu durumda orta oyuncu rotasyonu Aslı, Eda, Fatma'dan ikisinin sahada olması şeklinde e, görüntülenecek. Hande transferi kuşkusuz sezonun flash transferinden, transferlerinden biri. Hande'nin Eczacıbaşı'nda yaşadığı bazı sorunlar onu takımdan ayrılma kararı almasına yol açtı. Hande Fenerbahçe'nin tam ihtiyacı olan bir oyuncu. E, yeteneklerini göz önüne aldığımızda defans bloğunda ciddi fayda sağlayacağı, hücum aksiyonlarında da ve blokta çok ciddi ciddi katkı e, vereceğini söylemek e, sanırım yanlış olmayacaktır. E, aslında bu sezon Hande için tam bir meydan okuma yılı olacak. Kendi özel taraftarı olan Hande, pasör Orra ile uyum yakalayabilirse çok mutlu bir sezon geçirebilir.
Takımdan ayrılan Meliha ile karşılaştırdığımızda çok daha yetenekli bir oyuncu olduğunda hemfikir olabiliriz diye düşünüyorum. Eğer Arina ve Ana Cristina servis karşılama e, sorunlarını bir tık düzeltebilirlerse gerçekten bu smaçör rotasyonu ligin en iyisi olabilir. Ana Cristina'nın sakatlığı üzerine transfer edilen Milenkovic'in yabancı kontenjanı nedeniyle lig maçlarında kadroda e, olması beklenmiyor. E, sezon ortasında transfer döneminde başka bir takıma da kiralanma ihtimali var. Liza Safronova'ya gelince Fenerbahçe gibi bir takıma transfer olduğu için gerçekten çok sevinmiştim. E, dünya yıldızlarıyla antrenman e, yaparak kendini geliştirebileceğini düşünmüştüm. Liza kendini savunma, manşet ve servis anlamında bir tık yukarıya taşısa da smaç ve blok yüksekliği konusunda hiç geliştiremedi. Ee, Liza'nın maksimum smaç yüksekliği iki metre doksan beşin altında ve bu büyük bir sorun. Ee, yaşı genç ama nasıl üst düzey bir smaçör e, olacak? on beş yirmi e, santim daha sıçrama yeteneği nasıl kazanacak ya da kazanabilecek mi bilemiyorum. Liza bugün geldiği gelişim e, noktasıyla e, Fenerbahçe'nin defans kurgusunda yer alabilecek bir oyuncu görünümünde. Görüldüğü gibi e, smaçör rotasyonu oldukça karışık. Kendi içinde olduğu kadar orta oyuncu tercihlerini de etkiler durumda. Bakalım Abbondanza bu işin altından nasıl kalkacak? E, libero pozisyonundaki Gizem, milli takımımızın en çok tercih edilen oyuncularından. E, bazen maç konsantrasyonunu kaybetmesi en can sıkıcı tarafı. Maç seçtiği iddia ediliyor ama ben onun maç seçtiğini düşünmüyorum. Yüksek özgüven duygusu bazı maçlarda konsantrasyon kaybına yol açıyor ve performansı düşüyor. Ee, kimi bunun insanlar bunu maç seçme olarak yorumlasa da ben bu görüşte değilim. Libero Helin ise yeteri kadar şans bulması durumunda iyi işler yapabilir. Ee, rakibin zorluk seviyesine göre mutlaka süre alması gereken bir oyuncu. Aksi durumda Gizem'de oluşabilecek bir takımdan ayrı kalma sürecinde e, Helin oldukça bocalar.
Gelelim Fenerbahçe'nin en e, zayıf yanına. Kişisel görüşüm bunun kenar yönetimi ve Abbondanza olduğu yönünde. Kadrosunda birçok dünya yıldızı barındıran Fenerbahçe e, bu kadroya göre Abbondanza ile çalışarak en az bir iki tık daha aşağı bir profilde e, hoca tercih etmiş oldu. E, bu zaman içinde takıma, e, takımda bazı sıkıntılara yol açabilir. E, yıldız oyuncu yönetimi çok zordur ve özel yetenek gerektirir. E, ben doğrusunu isterseniz Abbondanza'da bu yeteneği göremiyorum. Zaman içinde e, takımda yeterli süre bulamadığından dolayı huzursuzluklar e, baş gösterebilir. Abbondanza bunun e, önüne geçebilmek için mutlaka forma adaleti sağlamalı ve oyuncu rotasyonunu geniş tutmalıdır. Ben bu arada bu arada Fenerbahçe'nin bazı üst düzey e, antrenörlere de teklif götürdüğünü ancak çeşitli sebeplerden olumlu cevap alamadığını da biliyorum. E, üst düzey antrenörler nedense günümüzde lig rekabetine girmeyi kariyerleri için ciddi tehlike olarak görüp e, bizim gibi en azından kağıt üzerinde rekabetin yoğun göründüğü liglerde görev almak istemiyorlar. Yani burada ne diyelim? <laughs> Sağlık olsun. E, Fenerbahçe'nin normal sezonu e, ikinci bitireceğini düşünüyorum. Ee, Avrupa'da playoff grubuna kalamazsa yine takım dağılır ve e, lig şampiyonluğu da hayal olur. Özetle Fenerbahçe voleybol takımı ile ilgili görüşlerim bu şekilde. Fenerbahçe'ye iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunda e, başarılar diliyorum. E, yayını beğenmeyi ve abone değilseniz abone olup bildiri açmanı, bildirimleri açmanızı rica eder. Sağlık ve mutluluk dolu günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.